Varlık Yönetiminden herkese merhaba efendim. Bu programda biliyorsunuz sektörün üst düzey liderlerini ağırlıyoruz ve temsilcileri ağırlıyoruz özellikle. Ve son dönemin trendleri içerisinde yer alıyor biliyorsunuz bir yatırım alternatif olarak da girişim sermayesi yatırım fonları ve girişim sermayesi yatırım ortaklıklarını konuşacağız aslında bugün. Ee, özellikle bazı merak edilen hususlar da var. Bunları soracağım. Ee, Hedef Girişim C E O'sunu ağırlayacağız bugün. Haluk Lap, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Yoğun gündemde vakit de ayırdınız bize.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şimdi öncelikle tabii son dönemin e, popüler e, teması ve e, yine e, gözde yatırım araçları arasında diyeyim. E, bu ara çok konuşuluyor ve şirketler için de aslında bir takım fırsatlar, avantajlar var. Sadece şirketler değil, bireyler için de öyle. E, hepsini konuşacağız ama öncelikle tabii biraz e, Hedef Girişim'in e, tam olarak ne yaptığını da anlatmanızı rica edeceğim. Buyurun.
Memnuniyetle. E, nazik davetiniz için ayrıca teşekkür ederim. E, Hedef Girişim bir Hedef Holding iştiraki. E, Hedef Holding bir finansal holding. <clears throat> Gökalp ailesine ait yüzde sekseni, yüzde yirmisi halka açık. E, e, Hedef Holding aslında bir e, finansal holding olmasıyla birlikte e, bünyesinde altı tane halka açık grup şirketi de var aynı zamanda. E, bunlar kısaca isim vermek gerekirse, bahsetmek gerekirse Hedef Holding kendisi zaten e, iki bin on bir yılında kurulduktan sonra iki bin yirmi bir yılında halka açıldı. E, Hedef Girişim Sermayesi e, benim başında olduğum yapı. E, Info Yatırım, e, eski ismiyle İdeal Finansal Teknolojiler, şimdiki ismiyle SkyAlp, e, Seyitler Kimya e, ve Hub V C. E, Hedef Girişim burada e, şöyle biraz fark yaratıyor. E, iki bin on tabii ki Namık Bey e, vizyonuyla Namık Kemal Gökalp bin dokuz yüz doksan altıdan beri e, tecrübesiyle, birikimleriyle sektör içinde faaliyette bulunuyor. iki bin on bir yılında Hedef Holding'i kuruyor. iki bin on ikide de ilk kurulan e, şirket Hedef Girişim. Tabii Hedef Girişim e, bünyesinde e, ciddi anlamda fintech ve finansal teknolojiler ve e, data yatırımlarıyla fark yaratmaya başlıyor. E, iki bin on beş yılında da I P O'sunu, halka arzını yapıyor. Şu anda yaptığı yatırımları tabii birazdan biraz değiniriz. E, ama genel anlamda nerede fırsat varsa orada e, bulunmayı önceliklendiriyoruz. E, genel yatırım stratejimizde de baktığımızda finansal teknolojiler öncelikli olmak üzere e, faaliyet alanları açısından e, data, e, Özellikle e, kimya ve sağlık sektörü, e, danışmanlık işleri, e, projelendirme ve gayrimenkul işleri, e, yatırım bankacılığı, e, teknoloji, özellikle e, finansal teknoloji, e, oyun ve oyun stüdyoları e, üzerine. E, aynı zamanda da özellikle e, Artiox diye bir yatırımımız var, onu da biraz anlatırız daha sonra. E, orada bir fark yaratıyoruz. E, Green enerji, e, özellikle pil depolama ve storage işi, Norm Yeşil Enerji ile e, ve e, startuplara ciddi yatırım yaptığımız Startup Burada e, fonumuz var. O da paya dayalı kitle fonumuz, onu da bahsederiz. Bir de son e, özellikle e, Hedef Yatırım Bankası bizim öne çıkartan e, faaliyetlerimiz, girişimlerimiz, yatırımlarımız.
Evet, aslında tabii kulağa şöyle geliyor, yoğun olarak finans kurumlarının içerisinde barındıran ve hani uçtan uca finansta da her şeyin içerisinde olduğu bir yapı. Ama hedef girişimi biraz ayrıştıralım. Yani sektörle nasıl bir e, korelasyon var? Aslında hedef girişim hangi yönleriyle ayrışıyor, hangi yönleriyle e, bağdaşıyor? Çünkü bu sektörde de şu anda hani girişim dünyasında da çok fazla yapı var ama bir yandan da yani e, borsada da olan bir firma, dolayısıyla sormakta fayda var.
E, tabii ki memnuniyetle. E, tabii burada e, Namık Kemal Gökalp'in vizyon devreye girmiş. E, kendisi özellikle e, Silikon Vadisi tarafında Amerika'daki e, gelişmeleri çok yakından takip ettiği için data ve veri analizi ve özellikle fintech, finansal teknolojilerin e, globalden Türkiye'ye doğru ciddi bir ivme kazanacağını öngörmüş ve e, burada ciddi bir e, yatırım sürecini başlatmış. E, tabii biz baktığımızda e, kendi adımıza en büyük farkı nerede görüyoruz derseniz sektör içerisinde e, özellikle e, ekosistemimiz çok e, full kapsamlı. Ne demek istiyorum? Bunu çok e, hızlı e, yormadan hemen açayım. E, en aşağıda lisanslı e, paya dayalı kitle fonlama şirketimiz Startup Burada var. Onun hemen üstünde e, startupları besleyecek bir girişim e, dünyası, girişim sermayesi yatırım ortaklıklarımız var. E, neden ortaklıklarımız diyorum? E, Hedef girişim haricinde e, iki tane daha var. Birazdan onları da e, açarız. Hemen üzerinde e, startupları ve girişimleri büyüttükten sonra bir varlık yönetim faaliyetiyle beraber Hedef Portföy var ki çok başarılı şu günlerde. E, özellikle de portföy büyüklüğü açısından da fark yaratıyor. E, diğer taraftan Info Yatırım gibi e, sektörde bir fark yaratmış. Özellikle banka kökenli aracı kurumları haricinde lider konuma gelmiş bir e, aracı kurumumuz var. Özellikle halka arzlarda son yılların e, lideri durumunda. E, diğer taraftan hemen üstünde e, Hedef Yatırım Bankamız var. E, globalde ve Türkiye'de özellikle e, proje finansmanı ve kredi finansmanı noktasında e, ciddi anlamda etkin bir model. E, Hedef girişim burada e, konumlanırken özellikle e, yatırımları destekleyen bir yapı.
Ve özellikle diğer kendi bünyemizdeki yeni startupları, yeni girişimleri beslediğimiz Hub V C ve Startup Burada şirketinin de aynı zamanda fonlayıcısı ve yatırımcısı, özellikle Startup Burada G S F noktasında. Bizim diğer iki tane daha girişimimiz var dedim. Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Hedef Holding ailesi olarak. Bir tanesi Zen Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, akıllı teknolojilere yatırım yapıyoruz. Bir de Hub V C, o da özellikle açık bir şirketimiz, halka açık bir şirketimiz. Başlangıç aşamasındaki şirketlere yatırım yapıyor. Biz Hedef Girişim olarak şu anda kayıtlı sermaye sisteminde halka açık şirketler içerisinde iki milyar T L ile fark yaratan öncü bir halka açık girişim sermayesi yatırım ortaklığı şirketiyiz. beş yüz altmış beş milyon T L ödenmiş sermayemiz var ki K A P'ta da bunu ilan ettik. S P K'ya da başvurumuz var. Ödenmiş sermayemizi yüzde yüz arttırarak bir milyar yüz otuz milyon T L'ye çıkartmak üzere bir sürecin içerisindeyiz. Hal böyleyken iki milyar kayıtlı sermayemizin de bir nokta sekiz milyarını portföy faaliyetlerinde şu anda aktif kullanıyoruz. Bu da özellikle güçlü finansal göstergeler ve güçlü yapımızla yatırımcılarımızı burada tamamıyla süreçlerin içinde bizleri takip etmesini istiyoruz, bekliyoruz.
Hı hı. Şimdi çok fazla yatırım var elbette.
Evet.
Gündemde de e, özellikle hani burada e, sermayeyi aloke ederken de belli başlı tabii kıstasları önceliyorsunuz. Teknoloji olduğunu zaten hani görüyoruz açık ara ama nelere yatırım yapıyorsunuz daha çok?
Evet, çok teşekkürler. Evet, bizim ana core business'ımız finansal teknolojiler olmakla birlikte özellikle nerede fırsat görürsek ülke ekonomisine katma değer sağlayacağını düşündüğümüz girişimlere finansal destek verme noktasında ilerliyoruz. Tabii sadece finansal destekten ziyade mentörlük, danışmanlık ve süreçler içerisinde de beraber yolculuk yapıyoruz ve onları özellikle büyütmeye çalışıyoruz. Şu anda aktif on iki tane yatırımımız var ama burada girişim sermayesi yatırım fonlarımız üzerinden yaptığımız yatırımları dışarıda tutmak istiyorum. Çünkü onlarla birlikte çok fazla sayıya ulaşıyor. Şu anda aktif hızlıca iki tanesi borsada halka açık, bir tanesi Seyitler Kimya. Bu özellikle sağlık sektöründe tıbbi amaçlı malzemeler üretiyor. Diğeri de eski ismi İdeal Finansal Teknolojiler, şimdiki ismi SkyHelp. Bu da malum şu anda içinde de bulunduğumuz ekonomi kanallarını kurumsal ve bireysel yatırımcılara veri, data ve finansal kaynak, finansal destek sağlıyor. Diğer yatırımlarımızda bizim özellikle Hedef Yatırım Bankası'nın ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Özellikle globalde ve Türkiye'de yatırım bankacılığı çok büyük fark yaratacak. Diğer taraftan finansal teknoloji çözümleri sunduğumuz Colendi Holding'de bir yatırımımız mevcut. Green Enerji sürdürülebilirlik tarafında E, Norm Yeşil Enerji, e, pil depolama, storage işi e, şu anda yatırımımızlar arasında. Diğer taraftan değerli sanat eserlerinin parçalı satımı noktasında tokenize üzerinden Artiox ki e, bu dünyada da çok, özellikle Londra'da finans sektöründe de çok cazip bir yatırım. Öncü olduğumuzu düşünüyoruz. Yine oyun ve oyun stüdyoları noktasında e, bizim e, WePlay Single Asset fonumuz ve e, yine oyun, oyuncular bilirler, Ace Games globalde ve Türkiye'de çok fark yaratan bir e, şirkettir. Burada bir yatırımımız var. Yine vergi mevzuat, patent, globalleşme, Ar-Ge alanlarında danışmanlık hizmeti veren e, KOBİ'ler özelinde özellikle fark yaratan Sistem Global şirketinde bir yatırımımız var. Spor, medya ve eğlencenin geleceğine yatırım yaptığını düşündüğümüz ve vizyonda böyle olan Sport T Z'de bir yatırımımız var. Dijital lojistik tarafının Türkiye'de özellikle şu andaki bizim konjonktürde ve bizim e, Türkiye'nin bulunduğu konumunu düşünürsek jeopolitik açısından e, dijital lojistik alanında G R N Lojistik, Turport'ta bir yatırımımız var. E, proje ve gayrimenkul alanında Hedef projede bir yatırımımız var. Startupları desteklediğimiz e, Startup burada kitle fonlama şirketinde birden fazla çok sayıda yatırımlarımız var.
Burada e, aslında kurumsal e, tarafta diyeyim, girişim sermayesi yatırım ortaklıkları çok merak ediliyor.
Doğru.
Yani nedir, işleyişi nedir, bir şirket bunu niye kurar, niye kurmalı? Biraz böyle anlatalım mı? Yani belli başlı sınırlandırmalar var mı mesela?
Tabii ki. Tabii ki. Ee, özellikle e, girişim sermayesi yatırım ortaklıkları e, regülasyona tabi e, bir şirket. Ne demek istiyorum? Anonim şirkettir. E, sermaye piyasası kuruluna bağlı olarak kurulurlar. E, özellikle de sermaye tavanları vardır. Kayıtlı sermaye tavanına tabidir. E, belli tabii ki regülasyonu sınırlar bulunur. E, burada özellikle e, yatırımların toplamı, e, toplam büyüklüğün içinde portföyün yüzde elli biri, yüzde elli biri girişim, e, girişim yatırımlarına olmak zorunda. Toplam portföy büyüklüğünün de yüzde yirmisi kadar diğer sermaye piyasası araçlarına yatırım yapması gerekir. İki yıl içinde halka arz, yüzde yirmi beşe en az halka arz olması gerekir. E, ve e, özellikle de girişimci ve girişim e, sermayesi yatırımcılar arasında köprü görevi görür. E, bu da çok ciddi e, girişim ekosistemine katkı sağlar. O yüzden e, girişim sermayesi yatırım ortaklıkları e, sektör içinde e, Türkiye'de özellikle de globalde çok ciddi ön plana çıktığı doğrudur.
Tabii vergi muafiyeti gibi değil mi?
Tabii kurumlar vergisi istisnası zaten e, çok majör bir etken. E, çok ciddi bir fark yaratıyor, haklısınız.
Tabii. Bir yandan da aslında hani girişimleri erken evrede yakalayıp oradaki yüksek getiri potansiyelini de.
Zaten onu birazdan e, bahsedeceğimi düşünüyorum.
Evet.
E, upside'ı çok yüksek.
Hı hı.
Dediğiniz gibi getiri e, kazancı.
Hı hı.
E, Eğer oraları da açmamı isterseniz girebilirim hızlıca.
Bahsedelim lütfen. Yani avantajlarını merak ediyoruz tabii o anlamda.
Tabii ki. Özellikle avantajları yani dört beş majör avantajı var. Vergiyi zaten az önce söyledik, kurumlar vergisi istisnası.
Hı hı.
E, Getiri erken dönem erken dönem yatırımlara e, yatırım yaptığı için yüksek getiri potansiyeli var. E, Farklı sektörlerde yatırım yaparak riski dağıtma e, fırsatı tanıyor e, yatırımcılara. E, Profesyonel ekiplerle çalışıldığı için doğru yönetim, doğru e, raporlama ve doğru takip, zamanında önlemler alarak riski iyi yönetmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, Burada fark yaratıyor. Yine girişimcilik ekosisteminde aktif yer aldığı için de çağa e, hızlı ayak uyduruyor ve yakalıyor. E, tabii burada iki yıl içinde de yüzde yirmi beşe en az halka açılmak zorunda olduğu için e, yatırımcılarımız açısından da borsadan da e, girişim sermayesi yatırım ortaklıklarına yatırım yapılması hem kolaylaştırıcı bir süreç hem de ciddi anlamda yatırımların performansa dönmesinin takibi noktasında çok ciddi fayda sağlıyor.
Peki girişim sermayesi yatırım fonu ne o anlamda? Yani biraz hani ayrıştıralım. Yani bu şekilde mi kurmak daha mantıklı bir şirket için yoksa fon şeklinde mi?
Tabii.
Ne gibi ayrımlar var?
Tabii. Ee, özellikle e, girişim sermayesi yatırım fonu bir portföy yönetim şirketi e, altında kurulacak olan bir fon üzerinden e, yatırım yapılabiliyor ve kuruluyor. Tabii burada e, özellikle nitelikli yatırımcılar sadece girişim sermayesi yatırım fonuna e, yatırım yapabiliyor. Tabii burada risk algısı nitelikli yatırımcı çatısı altında yakın takip edilmesi gerekiyor. O yüzdendir ki portföy yönetim şirketleri profesyonel portföy yöneticileriyle birlikte e, bu G S F'leri, girişim sermayesi yatırım fonlarını yönetiyorlar. E, tabii burada da çok ciddi e, fırsatlar var. E, en önemlisi şeffaflık e, ve denetim. E, regülasyon yani S P K e, burada özellikle yatırım fonlarını yakından takip ediyor. Hem performanslarını hem kuruluş süreçlerini. Burada kuruluş süreçleri bir izahname ve iş tüzük silsilesinde, silsilesinde yapılıyor. Diğer taraftan e, burada e, raporlama ve e, otokontrol ve performans süreçlerini de hem yatırımcılar hem de e, portföy yönetim şirketi rekabetçi dünyada e, bunları çok iyi yönetmesi gerekiyor. Vergi avantajını e, burada da devreye sokabiliriz. E, burada da kurumlar vergisi tarafından bir istisna olduğu gibi bireysel e, yatırımcılar açısından da e, en son otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi dörde kadar eğer yatırım yaptıysa bir G S F yatırımcı yüzde yedi, geliri üzerinden yüzde yedi buçuk stopaja tabi. otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi dörtten sonra yatırım yaptıysa geliri üzerinden yüzde on stopaja tabi. iki yıl elinde tutarsa vergi muafiyeti var. Hatta bunlar vergi kazançları yıllık beyana ekleme zorunlulukları bulunmuyor.
Evet. Burada e, özellikle nitelikli yatırımcı dediniz ya, orayı açalım mı? Çünkü hani bizim e, gözümüzde nitelikli yatırımcının işte genelde bir hani giriş limiti olarak e, algılanıyor.
Tabii ki. Tabii.
Dolayısıyla kriter nedir tam olarak?
bir milyon T L portföy büyüklüğüne sahip olması lazım. Diğer taraftan okuryazarlığı özellikle yüksek olması lazım. Ve buradaki yatırım yaptığı şirketlerin yatırım detaylarını bildiğini kabul edip portföy yönetim şirketiyle yakın bunları netleştirmesi ve sözleşmede de bunları takip edip kendi otokontrolünde ve bilgisi halinde bu yatırımları yaptığını beyan ediyor olması gerekiyor.
Bir de tabii bir aslında borsadaki şirket gibi yakından takip edilip değil mi? Onun hani e, regülasyona tabi olması önemli burada.
Tabii ki.
Hani öyle herkes kafasına göre e, gelip burada işte bir girişim sermayesi yatırım fonu kuramıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla çeşitli regülasyonlar var. Şimdi aslında burada G S F'leri hani e, bol para dönemi diyorduk ya, bu <laughs> Fed'in böyle e, para saçtığı, bizim de içeride yine düşük faiz politikası uyguladığımız zamanlardı.
Tabii ki. Evet.
E, yatırımcılar için tabii ki altın dönemlerdi. G S F'ler de çok fazla büyüdü. Yani bu tarafta işin bu tarafında da inanılmaz getiriler vardı. Çünkü işte bir teknoloji rallisi, teknoloji firmalarının ki hala geçtiğimiz günlere kadar küresel tarafta hala da görüyorduk aslında. Nasıl bir büyüme yaşandı? Biraz anlatır mısınız? Yani pandeminin etkisi var mıydı?
Tabii tabii. Pandemi tabii burada çok ciddi fırsatlar verdi ama orada özellikle paranın zaman değeri ve finansmana erişim kolaylığı, faizlerdeki düşük oranlar ciddi pozitif zemin yarattı biliyorsunuz. Özellikle burada yatırımcıların da pandemi dönemindeki farkındalıkları artmaya başladı. Ama siz de biliyorsunuz ki şu zamanda finansmana erişim çok zor ve paranın zaman değeri önemli ve faizler şu anda belli oranların üzerinde seyrediyor. Tabii şu anda özellikle girişim sermayesi yatırım fonlarında iki bin yirmi ikiden sonra Türkiye'de kabaca, yani bu net bir data olmamakla birlikte üç yüz elli adetin üzerine ulaştı, dört yüze yaklaşıyor. Ee, özellikle halka açık girişim sermayesi yatırım ortaklıkları da on üç civarı ve üzerinde, ama biz biliyoruz ki Sermaye Piyasası Kurulu'nda ciddi sayıda her iki şirket içinde başvurular var ve bekleyen dosyalar var. O yüzden burada Doğru yönetim, doğru portföy yönetim şirketi ve rekabetçi performans fark yaratan unsurlar oluyor.
Tabii burada çünkü tek tek o aslında girişimleri seçmek de çok zor, değil mi?
Tabii ki tecrübe devreye giriyor burada.
Bir G S F üzerinden.
E, tabii burada özellikle işte e, vizyoner e, bakış açısı ve doğru şirket seçim ve tercihleri ve modelleri. E, birazdan belki hani orada da e, özellikle girişim sermayesi yatırım fonu ve yatırım ortaklıklarında geleceğe dair beklentilerimiz noktasında bir iki e, cümlemi de ifade etmek isterim daha sonra.
Hı hı. Tabii tabii lütfen. Şu an alabilirim aslında. Çünkü son bir iki dakikamız.
Tabii ki, tabii ki.
Şunu merak ediyorum, yani içerisinde sizin gördüğünüz hani işte teknoloji firmaları elbette çok yine ön planda ama hani buradan nasıl bir hikaye yaratılabilir? Çünkü Türkiye çok fazla oyun sektöründe firmanın işte son yıllarda özellikle ön plana çıktığını gördü. Bu anlamda da zaten hani WePlay demiştiniz. Neler var gündemde?
Ee, oyun tarafında evet, dünyada fark yarattığımız doğru. Biz de e, WePlay oyun ve oyun stüdyoları, özellikle oyun stüdyosu noktasında altını çiziyorum ve e, yine Ace Games ki e, metrikleri ve değerlemeleri çok iddialıdır. E, biz özellikle e, globalde ve Türkiye'de e, özellikle girişim sermayesi yatırım ortaklığı ve e, girişim sermayesi yatırım fonlarının e, önemli rol oynamaya devam edeceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
E, bu noktada da özellikle yüksek getiri potansiyeli, inovasyon teşviği, globalleşme, sürdürülebilirlik, çeşitli yatırım strateji gibi faktörler yatırım araçlarının biliyorsunuz cazibesini arttırıyor. Özellikle burada regülasyon ve şeffaflık konuları da çok ciddi fark yaratıyor. Yatırımcı güvenini pekiştirerek uzun vadeli yatırımlara karşı burada yatırımcı kendini açıkçası güvende hissediyor. Biz özellikle e, teknoloji, e, finansal teknoloji alanında yatırımlar yaptığımız için ama sağlık, savunma sanayi, kimya, yeşil enerji gibi yüksek büyüme potansiyeline sahip sektörlere de ciddi e, ilgiliyiz ve e, yatırım e, yapılan veya yapılacak şirketler ya da modeller ya da sektörler olarak görüyoruz önümüzdeki süreçlerde. Dijital dönüşüm ve teknoloji odaklı e, girişimlere daha fazla yatırım yapılacağını düşünüyoruz. Özellikle fintech, yapay zeka, blockchain, biyoteknoloji gibi alanlarda faaliyet gösteren şirketler özellikle fonların ciddi dikkatini çekiyor ve çekecek. Ee, diğer taraftan sürdürülebilirlik e, burada çok fark yaratıyor. Özellikle finansal getiriyi arttıracak, toplumsal fayda sağlayacak e, yatırımlar da ön plana çıkacak diye değerlendiriyoruz.
Halen daha aslında enerji tarafında değil mi? Yeşil enerjide de bir doygunluğa ulaşılmadı. Gidilecek çok yol vardır herhalde.
Tabii ki. Tabii ki ve orada da biliyorsunuz özellikle Avrupa Birliği, E B R D ve I F C tarafında da ve Avrupa tarafında da kredilerde karbon ayak izi ve green enerji farkı özellikle faiz oranlarının belirlenmesinde ve kredilerin önceliklendirilmesi noktasında fark yaratıyor.
Hı hı. Tabii.
Haluk Lap, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun bu bize fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hedef Girişim C E O'sunu ağırladık bu bölümde. Varlık yönetimini noktalıyoruz. Gelecek hafta yine beraberiz. Hoşça kalın.